Shalom Lekulam. Bu haftaki peraşamız Şemot Peraşası. Aynı zamanda da yeni kitabın adı. İsimler ve aynı zamanda Sefer Geula yani Kurtuluş Kitabı olarak da geçer. Ve bu kitapta bu peraşayla beraber Moshe Rabbenu'nun doğuşu ve ta Devarim kitabının sonuna yani ömrünün sonuna kadar her daim bahsinin geçeceği bir lider olarak karşımıza çıkıyor. Tanrı kendisine görevi vermek istediği zaman görevi reddetmesinin sebeplerinden bir tanesi de kayınpederinden izin almamış olması olarak açıklanır. Çünkü kadir bilirlik insanoğlunun yapması gereken önemli bir mitzvadır. Ama yapması gayet zordur. Sınırları da çok dar değildir bu mitzvanın. Özellikle de geçmişte yapılanları unutmamak adı altında büyük önem taşır. Bununla ilgili gerçek şöyle bir hikaye anlatılır. Rav Şach huzuruna gelen beraha almak için bir delikanlıya beraha vermek için adını sorar. Delikanlı Yaakov Higer der. Rav Şach bir anda gözünü açar ve der ki, acaba Moshe Higer'i tanır mısın? Bir akrabalığın var mıdır? Evet der, babamdır. O der Rav Şach, hala yaşıyor mu, hayatta mı? Evet der. Nerede? Yeruşalayim'de bir ihtiyarlar yurdunda. Hemen yardımcısına döner Rav Şach, der ki lütfen arabayı hazırlayın. Bu kişiyi ziyarete gidiyoruz. Ama Rav Şach yaşlıdır. Yaklaşık bir saati aşkın bir yolu yapmakta epey zorlanacaktır. Yaakov Higer tavsiye olarak, fikir olarak ben babamı size getirebilirim. Babam yürüyebilecek ve arabaya binebilecek durumda. Rav Şach der ki gerçekten getirebilir misin? Onu zorlamadan buraya rahatlıkla gelebilir mi? Evet evet der. Hatta telefon açacağım şimdi soracağım der. Ve telefon açar ve babası çok mutlu olur, gelmeyi kabul eder. Ve oğlu gerçekten gider, babayı ihtiyarlar yurdundan alır ve Rav Şach'ın yanına getirir. Büyük bir coşkuyla karşılar Rav Şach onu. Ve otururlar, sohbet ederler, yemek yerler, uğurlarken de kapıya kadar yanında gider. Ve tabii ki bütün bu olaylara şahitlik yapan aile bireyleri ve şoför ve diğer öğrenciler merakla sorarlar. Hayrola der Rabbi, niye özellikle bu kişiyi bu kadar görmek istediniz? Der ki Rav Şach, ben der yeshivadayken öğrenmeye devam ettiğim bir sürede öğrenme isteğimi kaybettim. Yani artık kitap açıp öğrenmek değil, daha çok anlatmak, daha çok sorulara cevap vermek, daha çok insanlarla iç içe olmak istiyordum. Ve bu beni öğrenmekten alıkoyuyordu. Ve gittim özellikle Yeşiva'ya, Arav Zalman Meltzer ki amcam oluyordu, rica ettim. Dedim ki acaba ben Yeşiva'da biraz gençlere ders verebilir miyim? Hatta Yeşiva'da da Yeşivat Klesk.
Ve özellikle Aaron Kotler, oranın müdürü, dedi ki hayır, sen ders veremezsin, senin tarzınla bizim tarzımız uyuşmuyor. O yüzden çocukların kafası karışacak. En iyisi sen başka şekilde kendine öğrenciler bul. Ama bulamıyordu Rav Şach o Avrech Tora öğrendiği zamanlarda. Ve maalesef birkaç kere red cevabı aldıktan sonra bu sefer amcası tekrardan başka bir kişiyi araya sokarak bu olaydan nasıl bir çözümle çıkılabileceğini sordu. İşte araya sokulan kişi aslında Moshe Higer'di. O yeshivada delikanlıların çok saygı gösterdiği, sözünün dinlendiği, çok sevilen bir kişiydi. Ve şöyle bir formül buldu bu özellikle tanıdığı olan Moshe Higer. Öğrenmekte zorlanan veya oradaki Rosh Yeshiva'yı anlayamayan öğrenciler Rav Şach'la özel ders yapacaklar ve onlara bir program hazırlanacak ve bu şekilde sorular ve cevaplarla bu iş daha anlaşılır bir şekilde gelecek. Bu başlangıç beni tekrardan Tora'ya, manevi hayatta yükselmeme ilk attığım adım olarak destek oldu. Çünkü o ana kadar artık yavaş yavaş manevi açıdan gerilemeye başlamıştım dedi Rav Şach. Ve bu sayede tekrardan Tora'ya dört elle sarılabildim ve gençler beni tekrardan manevi açıdan yükselmeme yardımcı oldular. Ve ne kadar ona müteşekkirim, ne kadar ona borçluyum. O yüzden en azından bunun bir parçasını unutmadığımı göstermek için ona gitmeye çalıştım. Ama tabii onun gelmesi de aynı anlamı taşıdı. İşte o yüzden bizler mümkün olduğu kadar her ne olursa olsun kadir bilirlik mitzvasını yerine getirmeli. Bunu yaparken de geçmişe ta en geriye bile gidebileceksek onları mutlaka yapmayı ve insanlara bunları gösterebilmeyi borç bilmemiz lazım. İnşallah aklımız ve imkanlarımız bize yardımcı olsun. Yapılan hiçbir iyiliği unutmayalım ve nankör olmaktan kaçınalım. Hepimize şabat şalom.